Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ölçek konusunu işleyeceğiz. Ölçek belli bir özelliği ölçmek için hazırlanmıştır. Ölçmek istenen özelliğe uygun geliştirilmiştir ölçekler. Bakın, ölçmek istenen özelliğe uygun geliştirilmiştir derken adlandırmayı, isimlendirmeyi, gruplandırmayı yaparken bunu sınıflama yöntemiyle yapacağız. Varlıkların bir özelliğe sahip oluş miktarına göre ölç-, ölçek yaparken e, bunu sıralamaya göre yapacağız. Eşit aralıkta sıfır hiçliği ve yokluğu ifade etmez. Eşit oranda ise sıfır hiçliği ve yokluğu ifade eder. Dikkat ettiyseniz sınıflama ve sıralamada sayısal ifadeler yok. Yani az. Onun için onu nitel olarak aklımızda tutabiliriz. Çünkü nitel neydi? Değişkenleri e, sayıyla ifade edilemeyen durumlardı. Nicelde değişkenler sayıyla ifade edilebilen durumlar olarak gösteriliyordu. Onun için eşit aralık ve eşit oranlı da e, sayılarla ifade edilebilen durumlar olduğunu görebiliyoruz. Şimdi bunları detaylı olarak e, inceleyelim. Şimdi sınıflamada nesne ve varlıkları olayların kabaca gözlenerek benzeyip benzememe özelliklerine göre gruplandırılması vardır. Kategori vardır burada. Birimin başlangıç birimin başlangıç e, noktası yoktur. Şimdi ne diyoruz sınıflama, sınıflandırmada demin? Adlandırma, isimlendirme, gruplandırma yapıyorduk değil mi? Yani bir kategorize etme vardır. Sınıflada medeni durum. Mesela sizi evli veya bekar şeklinde ne oluyor? Sınıflandırıyor. Cinsiyet, erkek veya kız şeklinde. Bir de bununla birlikte sayısal ifadelerle de gruplandırma yani sınıflandırma vardır. Nedir? T C kimlik no'su. Şimdi senin T C kimlik no'un senin ismini belirtmiyor mu? Belirtiyor. Onun için burada sınıflama vardır. Okul no. Senin okul no'un ne mesela? bin üç. İsmin ne? Erkan. bin üç dediğin zaman aklına milletin ne geliyor? Erkan geliyor ya da şeyin Erkan geliyor. Cadde ya da sokak numarası. Mesela e, postaneye gittiğiniz zaman e, bir yere posta göndereceğiniz zaman size o caddeyi ve sokağı soruyor. Oranın yerini soruyor. Sınıflama içerisine giriyor. İllerin plakası mesela otuz dört İstanbul diyorsunuz değil mi? Burada aslında oranın sınıflandırılmasını görüyoruz. Yani numaralar bize sınıflamayı gösteriyor. Futbolcu numarası. İşte ne yedi numara. Kim yedi numara diyelim ki İlhan Mansız. Eski futbolculardan örnek verirsek. Sonra sıralama. Sıralamada da nesnenin belli bir özelliğe sahip oluş miktarı bakımından iyiye, iyiden kötüye, kötüden iyiye, yüksekten düşüğe, düşükten iyiye doğru dizilmesi yani derecelendirilmesidir. Örnek verirsek öğrencilerin boy sırasına göre dizme, sınav notuna göre dizme ya da okuldaki T Y T puanına göre dizme. Okuldaki T Y T puanına göre mesela diyorsun ki Gültepe Lisesi yetmiş beşinci sırada. Sınav notuna göre diziyorsun. Diyorsun ki yüksekten düşüğe doğru ya da düşükten yükseğe doğru dizeyim diyorsun, diziyorsun. Yani burada katı, şey sıralama vardır, derecelendirme vardır, dizme vardır sıralamada.
Evet, eşit aralıklı ve eşit oranlıya geçtik. Şimdi eşit aralıkta ne diyorduk biz? Birimlerde eşitliğin sağlandığı ve sıfırın tanımlanmış, bak sıfırın tanımlanmış, daha şu sıfıra diyelim, sıfırın tanımlanmış olduğu, yani sıfırın hiçliği göstermediğidir. Biz bunu önceki derslerimizde de görmüştük. E, mutlak sıfır ve bağıl sıfır şeklinde. Bu da eşit ağırlıkta da sıfır ne yapıyor? Hiçliği ifade etmiyor. Yani mesela termometre. Diyorsun ki yirmi iki derece ve sıfır derece. Şimdi eksi bir derece, eksi beş derece, beş derece de var değil mi? Yani sıfır hiçliği belirtmiyor. Burada sıfır olduğunuz zaman sizin hiç kaybolduğunuz anlamına gelmiyor. Sadece nerede olduğunuzu, ne kadar birimde olduğunuzu, biriminizin nerede olduğunu söylüyor. Rakım. Rakımı da örnek vermiştik. Mesela diyorduk ki rakımda dağlar, dağlar deniz seviyesinden yüksekliğe doğru gittiğin, gidiyorsunuz. İşte yetmiş yüksekliğinde, yetmiş kilometre yüksekteyim diyorsunuz. Sonra deniz seviyesine kadar geliyorsunuz, geri geliyorsunuz. Deniz seviyesinde siz sıfırda olduğunuz zaman siz hiçbir yerde olmadığınız anlamına gelmiyor. Yani artık yüksekliğin bittiği anlamına geliyor. Ya da saat. Saatte saat sıfır sıfır artık zamanın bittiği anlamına mı geliyor? Zamanın bittiği anlamında gelmiyor saatte. Saatte olan şey senin durduğun durumu belirtiyor. Ya da eğitimdeki ölçmeler. Sen bir testten yirmi beş soruluk bir testten sıfır tane ne yaptın? Soru yaptın. Yani sıfır puan aldın, affedersin. sıfır puan aldın. Bu senin hiçbir şey bilmediğini değil. Senin burada bu konuda, bu testten hiçbir şey bilmediğini gösteriyor. Yani yine burada sıfır hiçliği ifade etmiyor. İlgi tutum kişilikte de, yani sen bir şey ilgi duymuyorsan e, on, başka şeylere ilgi duymazsın diye bir şey yoktur. Ona ilgi duymuyorsun, ona karşı ilgin düşüktür. Bunu ifade ediyor. Tutumda, kişilikte de aynı şekilde. Eşit oranlıkta ise uzunluğun metre ile ölçülmesi. Yani eşit oranlıkta bakın bu da mutlak sıfırdır. Yani mutlak sıfırla eşleştirebiliriz biz bunu. Yani başlangıç noktası gerçek sıfırın yani yokluğunu gösteren birimleri eşit ve birimleri arasındaki oransal ilişkinin kurulabileceği ölçek türüdür. Diyorsun ki ben uzunluğumu ölçeceğim. Metre ile ölçüyorsun. Sıfır olduğu zaman metrede sıfırı gördüğün zaman ne oluyor? Boyun uzunluğu olmadığını gösteriyor. Kilogram. Elmayı ölçüyorsun. Elma. Sıfır gösteriyor terazide. O zaman elmanın olmadığını gösterir. Hacim sıfır hacim diyorsun. Yani hacmin olmadığını gösterir. Hız sıfır kilometre. Senin bir hızın olduğunu gösterir mi sıfır kilometre? Göstermez. Yani eşit oranlıkta da sıfır hiçliği ifade ederken eşit aralıkta ise sıfır hiçliği ifade etmez.
Şimdi buna tam böyle örnek verebilmek için, dördünü de özetleyebilmek için burada bir, bir yazı yazdım. Şimdi bu örneğe bakalım. Bu örnekte şunu görüyoruz. Birler ikiler. Yani burada birler ikide ne yapmış? Gruplama yapmış değil mi? Birler bir yana, ikiler bir yana şeklinde gruplama yapmış. Bu ne oluyor o zaman? Sınıflama oluyor. Sonra sınava girdim. Birinci oldum. Birinci oldum derken ne yapıyorsun? İyiden kötüye doğru ya da yüksekten alçağa doğru bir dizilim yapıyorsun değil mi? Onun için burada birinci oldum derken sıralama oluşur. Sonra bir derece. Şimdi bir derece dediğin zaman termometre ile ölçüyorsun bir derece. Sıfır derece dediğin zaman hiç mi oluyorsun? Hayır, sıcaklığın düştüğünü, eksi bir dediğin zaman daha düşük olduğunu gösteriyor. Yani burada sıcaklık dediği için, termometreyle ölçüldüğü için biz ona ne diyoruz? Eşit aralıklı diyoruz. Yani sıfır hiçliği ifade etmiyor. bir kilogram. bir kilogram. Yani bir elmayı terazide ölçüyorsunuz, kefeli terazide ve hiçbir ağırlık olmadığını görüyorsunuz. Yani sıfır hiçliği ifade eder. O zaman eşit oranlı olur. Şimdi diğer bir örneğimize geçelim. Bu da ölçmeyi, ölçmede sıfırı ve ölçeği burada göreceğiz. Nasıl yapacağız bunu da? Şu şekilde. Şimdi ölçmede metre, tamam, bir doğrudan ölçme bir de dolaylı ölçme vardı değil mi? Ölçme, doğrudan ölçmede ve dolaylı ölçmede. Metre neydi? Doğrudandı. Neden doğrudandı? Çünkü ben uzunluğumu uzunluk birimi olan metreyle ölçüyordum. Onun için doğrudandı. Termometre dolaylıydı. Neden? Çünkü ben sıcaklığımı termometre aletiyle ölçüyordum. Sıcaklığı sıcaklıkla ölçmüyordum. Onun için bu da dolaylı ölçme oluyordu. Sonra sıfır. Şimdi ölçmede sıfır vardı bir de. Sıfır ne oluyordu? Mutlak oluyordu. Çünkü mutlakta sıfır hiçliği ifade ediyordu değil mi? Sıfır kilogram. Hiç kilo yok. Hiç ağırlık yok diyordum. Termometrede sıfır derece, sıfır derece düşük olduğunu, yani sıfır derecenin altına eksi bire indiğin zaman bağıl oluyordu. Bağıl termometrede sıfırda bağıl oluyordu. Son konumuz ölçekte de metre ne oluyordu? Eşit oranlı. Çünkü metre hiçliği ifade ediyordu. Yine termometrede ölçeğimiz ne oldu? Eşit aralıklı, çünkü sıfır hiçliği ifade etmiyordu.
Yani burayı tamam, tamamlarsak, söylersek ölçmede, doğrudan ölçmede metre sıfır ifade ettiği için ne oluyor? Doğrudan ölçme oluyor metre. Hiçliği, yani doğrudan ölçebildiğim için metre doğrudan oluyor. Doğrudan ölçmede doğrudan oluyor. Termometre dolaylı ölçme oluyor. Çünkü termometreyi sıcaklığı sıcaklıkla değil başka bir şeyle ölçüyoruz. Diğerlerini de aynı şekilde mutlak sıfır. Mutlak sıfırda metre ne oluyor? Mutlak sıfır oluyor. Ölçmede sıfırda termometre ne oluyor? Bağıl oluyor. Eşit oranlı ve eşit aralıklı. Çünkü eşit oranlı neden metre eşit oranlı oluyor? Sıfır hiçliği ifade ettiği için. Eşit aralıkta sıfır ifadesi hiçliği ifade etmiyor. Şimdi diğer bir konumuz olan ölçüt çeşitlerine geçiyoruz. Ölçüt çeşitleri de ikiye ayrılır. Mutlak ölçüt ve bağıl ölçüt. Diğer kağıdımızda da bağıl ölçüt var. Onu da göreceğiz. Şimdi mutlak ölçütte şunu söyleniyor. Değerlendirilecek grup dikkate alınmadan, bak değerlendirilecek grup dikkate alınmadan ölçme işlemi önceden belli olan, bakın ölçme işlemi önceden belli olan gruba kişiye göre değişmeyen, değişmez. Yarış ve rekabet yoktur. Yani ne oluyor? İki kişi var. Şöyle çizelim. Bu iki kişi de kendinden sorumlu. Aynı yerdeler. Yani aynı sınıftalar mesela. A sınıfı. Ama ölçmesi mutlak ölçüde ikisi birbirinden bağımsız. Arada yarışın rekabetin olmadığı durum. Önceden de belli. Bakın ölçme önceden de belli, belirlenmiş. Adam demiş ki dönemin başında kardeşim benim hedeflerim, benim durumum belli. Çocuklar buna göre sınıfı geçecekler, buna göre durumları olacak diyor. Mesela hedef. Hedefte ne yapıyorsun? Hedefler önceden belli değil mi? Bu sene bizim işte okulumuz e, şu kadar sıralamaya girecek, şu kadar çocuk geçecek ya da şunları yapacağız. İşte coğrafya dersinde biz şunları şunları öğreteceğiz kazanımda mesela. İçerikte coğrafya dersinde biz şunları şunları dünyanın hareketlerini anlatmış olacağız. Diğer konuları bitirmiş olacağız. Çocuk artık harita çizebilecek. Bunlar önceden belli olduğu için ve arada rekabet olmadığı için mutlak ölçüt oluyor. Ya da mezuniyet notu. Şimdi mezuniyet notunda diyor ki iki nokta altmışın üzerinde olanlar ne olur? Geçer. Yani mezun olurlar diyor. iki nokta altmışın altında olanlar mezun olamaz diyor. Onun için bu da önceden belli. Askeri alınma yaşı. Ne deniliyor askeri alınma yaşında? on sekiz yaşından küçükler gelemez. on sekiz yaşında sen askere gelebilirsin diyor. Onun için önceden belli bu.
yüz sorudan yetmiş yapan geçer. Şimdi hoca diyor ki ben belli bir puanlama yaptım çocuklar. Hocam peki kaç üzerinden değerlendirecek diyorsun. Ya siz bu sınavdan yüz sorudan da yetmiş tanesini yaparsanız kesin geçersiniz. Ben öyle belirledim puanı. Yani önceden belli, önce hiçbir rekabete gerek olmadan belirlenmiş bir durum. Son öğretmenin, şöyle göstereyim, öğretmenin kanısı. Şimdi öğretmenin kanaati değil, kanısı. Kanıda ne var? Öğretmen önceden size düşüncesi var. Tamam mı? Kanada. Önceden bir düşünce var. Bu öğrenci bu sınavdan bunu alabilir, bunu yapabilir, bunu başarabilir. Yani bir kanı var sana karşı. Kanaatte kanı onun için ne oluyor? Mutlak ölçüt oluyor. Kanaatte ise sınavın notunu vermiş ya. Sınav notunu vermiş. Aa, bunun kanaati bu, bu altmış. Mesela altmış almışsın. Ama kanısı hoca diyor ki bu sınavdan yetmiş alırdı diyor. Senin kanaatin altmış alırsın ya da seksen almışsındır. Bu kanaat bağıl olur. Onu birazdan anlatacağım. Kanı ise mutlak ölçüt olur. Şimdi o zaman bağıla bakalım. Bağılda nasıl bir durum var? Bağılda şöyle bir durum var. Grubun başarısına göre değişir. Yarış ve rekabet vardır. Yani burada da iki kişi var. Aynı sınıftan, yine aynı gruptan. Şöyle A sınıfı yapalım. A sınıfı diyor ki ya diyor siz bu dersi geçeceksiniz ya, ya da bu sınıfı geçeceksiniz ama diyor sizin geçebilmeniz için bazı şeyleri birbirinizle rekabet etmeniz lazım. Birbirinize bağlısınız. Yani benim geçebilmem için senin düşük alman lazım. Artı ya da senin sen yüksek alırsan ben düşük alacağım ki öyle geçebilirim. Yani birbirimize bağlıyız. Survivor gibi düşünün. Anladınız mı bunu? Sonra bağıl ölçütte çan eğrisi mesela. Çan eğrisinde ne oluyor? Hoca diyor ki ben diyor çan eğrisini yapacağım. Hatta bazı üniversitelerde çan eğrisi var, bazı üniversitelerde yok. Ne oluyor? Ortalama elli oluyor. Sen gidiyorsun kırk beş alıyorsun, kalıyorsun. Sen bir gruba, bir diğer arkadaşlarına bağlı değil misin? Bağlısın. Ya da sen gitmişsin sınava çalışmışsın, yetmiş almışsın. Sınıfın ortalaması yetmiş iki. Sen ne yaptın? Otomatikman kalıyorsun. Çünkü sen gruba bağlısın. Grup ne derse, grup hangi puanı verirse ona bağlısın. Ortalamanın üzerinde not alanlar. Diyor ki hoca ortalama kaç? Demin aslında bununla aynı şey. altmış. Sen gitmişsin ortalamanın üzerinden altında almışsın. Ortalamanın altında almışsın. Kalıyorsun. Yani şuradaki gibi yetmiş kalıyorsun. Sınava giriyorsunuz. Bütün sınıf yetmiş iki alıyor ortalaması. Sen ala ala yetmiş alıyorsun. Kaldın. Bitti. İlk on gün ilk ona girenler burs almaya hak kazanır. Şimdi yüz kişi başvuruyor. Adam diyor ki bu K P S S sınavıyla da aynı aslında. Diyor ki ya kardeşim diyor ben on kişi alacağım. Burs vereceğim de diyor on kişiye vereceğim. O zaman sen diğerlerini eleyip ne yapacaksın? İlk ona gireceksin. Yani sen bir yarış ve rekabet içerisinde misin? Evet. O zaman senin ilk ona girmen lazım ki sen bu bursu bursu almaya hak kazan. Adam sana bunu diyor. Yani bağıl ölçütte yine dönüyoruz. Bağıl ölçütte. Ne olması lazım o zaman? Diyor ki senin bu gruptaki seksen doksan kişiyi elemen lazım ki ilk ona gir ve bu bursu kazan. Yani yine bağıl, yine yarış ve rekabet te göre değişiyor. Akademik başarının başarıda ilk yirmiye giren fen lisesine gider. Yani sen mesela girdin lise sınavına ve bakıyorsun ki yirmi beş kişi bu okuldan gidecek. Hocalar hesaplamış etmiş. Öyle bir karar çıkmış. yirmi beş kişinin yüz kişiden yine yirmi kişi, yüz kişiden yirmi kişi gidecek. Sen ne yapacaksın o zaman? E geriye kalanlarla yarışacaksın. seksen kişiyle yarışman lazım. seksen kişi elemen lazım. Senin yine yarış rekabet yapman lazım. Grubun başarısına göre senin başarın belirleniyor. Sınavdan herkes gider, gider doksan alır. Sen gidersin doksan bir alırsın. E geçersin bütün grubu. Yani ilk on içine girmişsindir. Onun için bağıl nemde, bağıl ölçütte bir grupta, grupta savaşma varken mutlak ölçütte ise şuraya çizelim mutlak ölçütte. Herkes kendine göre mutlak ölçüt. Bağımsızsın. Yani Mehmet'in notu yetmiş olsa senin notun elli olsa fark etmiyor. Geçme notu elli mi? E, önceden belirlenmiş. Çünkü demişler ki okul karar vermiş. Önceden elli notunu geçeceksin. Ama Mehmet yetmiş almış. Senin için önemi yok. Ama burada Mehmet gidip yetmiş alsa, sınıfın tamamı yetmiş alsa, sen de elli alsan kalıyorsun. Çünkü ortalama yetmiş. Yani birbirimize bağlantımız var. Arkadaşlar bugünkü konumuz bu kadar. Gelecek konuda değerlendirme türlerini işleyeceğiz. İyi günler.